Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Rabbimize hamdü senalar olsun, şükürler olsun, bizleri bu ana yetiştirdi, ulaştırdı. Yine o yüce yaratıcımıza defalarca hamdü senalar olsun ki bizleri iman nimetiyle nimetlendirdi, şereflendirdi, onurlandırdı. Yüce Rabbim bu güzel nimetin kadrini, kıymetini bilebilmeyi, şükrünü rızasına uygun bir şekilde eda edebilmeyi hepimize nasip eylesin inşallah. Yine iki cihan güneşi sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e salat ve selam olsun. Şu güzel dini, şu güzel davayı dilden dile, gönülden gönüle ulaştıran sahabe nesline, onları takip eden tabi'in nesline ve onların devamında gelen tebe-i tabi'in nesline, ceddimize, alimlerimize, Evliyaullah'a selam olsun. Şu anda ekranları başında bizleri dinleyen siz kıymetli izleyicilerimize selam olsun. Allah'ın selamı, rahmeti, mağfireti, bereketi üzerinize, üzerimize olsun inşallah. Kıymetli Müslümanlar, değerli dostlar, yine Kur'an'dan, yine hadis-i şeriflerden bir konu ile birlikteyiz. Bugünkü sohbetimizde inşallah Kur'an'da tesettür konusunu işleyeceğiz. Ayet-i kerimelerde tesettüre nasıl temas ediliyor? Hangi ayetlerde temas ediliyor? İnşallah sizlerle bu konuyu bugün işleyeceğiz. Kıymetli Müslümanlar, her şeyden önce şunu açık ve net bir şekilde ifade etmeliyiz ki İslam'da tesettür farzdır. Ayet-i kerimelerle, kat'i delillerle sabit olan net bir farz olarak karşımıza çıkıyor tesettür. Bunu niçin söylüyorum? Bazen kıymetli müminler tesettür hakkında konuşurken bazı hocalar tesettürün farz olmadığını, tesettürün tarihsel olduğunu, yani o zamana has olduğunu, bölgesel bir şey olduğunu veyahut da tesettürün sadece peygamber hanımlarına farz olduğu şeklinde iddialarda veyahut da görüşlerde bulunabiliyorlar. Bugünkü sohbetimizde inşallah bu konulara temas edeceğiz. Bu görüşte bulunanların ne kadar yanlış bir iz üzerinde olduğunu ifade edeceğiz.
Ayet-i kerimede Kur'an'dan ayetlerle başlarsak tesettür konusuna Nur suresi 31. ayeti kerimesi var. İlk önce karşımıza çıkan. Kıymetli müminler, Nur suresi 30 ve 31. ayetler ırzı korumak, namusu korumak, gözü haramdan korumak hükümleriyle alakalıdır. Ve ilk önce Nur suresi 30. ayeti kerimesinde Allahu Teala erkeklere gözlerini haramdan sakınmaları emrini bildirir, iletir. Devamında 31. ayeti kerimesinde de bayanlarla ilgili olan ayeti kerimede de şöyle buyurulur. Estaizu billah, bismillah. Ve kul lil mu'minati, ve mümin kadınlara da söyle. Yaghdudne min ebsarihinne, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, korusunlar. Ve yahfazne furucehunne, ve ferçlerini yani ırzlarını, namuslarını muhafaza etsinler, iffetlerini esirgesinler. Ve la yubdine zinetehunne illa ma zahara minha. Kendiliğinden görünen el, yüz gibi kendiliğinden görünen kısımlar dışında zinetlerini, yani zinet yerlerini, takı yerlerini, kulaklar, boyun vesaire gizlesinler, açık etmesinler. Sonra وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنْ, ve başörtülerini yakalarının üzerine örtsünler. Kime diyor bu ayeti kerime? Kimin hakkında? Ve kul lil mu'minati diyor. Mümin kadınlara söyle. Burada peygamber işi geçiyor mu bu ayeti kerimede? Geçmiyor. O zaman bütün kadınlar hakkında genel bir hüküm bu. Dolayısıyla örtünme, tesettür sadece peygamber hanımlarına farzdır düşüncesi, hükmü Nur 31. ayeti kerimesine çarparak darmadağın oluyor. Böyle bir düşüncenin geçerliliği yok. Mümin kadınlara söyle diyor. Zinet yerlerini gizlesinler, başörtülerini yakalarının üzerine sarkıtsınlar. Burası da önemli. Yakalarının içine soksunlar demiyor. Yakalarının üzerine sarkıtsınlar diyor. Kur'an'da pek çok yerde Allahu Teala Müslüman kadınların örtünmesi konusuna değinmiştir. Günümüzde yaygın olan fakat yanlış olan bir kanı örtünme konusunun Kur'an-ı Kerim'de açık bir dille işlenmediğidir. Fakat bu görüştekilerin yanıldığı Allahu Teala'nın örtünme konusundaki apaçık ayetleriyle ortadadır.
Konuyla ilgili en açık ifadeler Nur suresi 31. ayeti kerimesinde yer alan humurihinne şeklinde çoğul hali geçen hımar kelimesinin geçtiği bölümdür. Bütün Arapça sözlükler ittifakla hımar kelimesinin kadınların başörtüsü anlamında olduğunu bildirmektedir. İhtilaf dahi yoktur. Fakat kimi insan bu anlamı görmezden gelerek hımar kelimesinin anlamının başörtüsü değil sadece örtü anlamında olduğunu savunmaktadır ki bu doğru bir şey değildir. Bu sebeple de hımar ile örtülmesi gereken yerin baş değil sadece göğüs ya da yaka açıklığı olduğu iddia edilmektedir ki bu görüş tamamıyla yanlıştır kıymetli dostlar. Bu Nur suresinin, az önce okumuş olduğumuz Nur suresinin 31. ayeti kerimesinin ilgili kısmı da şöyledir. وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنْ. Mümin kadınlara da söyle, başörtülerinin bir kısmını yakalarının üzerine örtsünler. Yakalarının üzerine örtsünler. Bakın ceyip dediği şu yakalar, bunun üzerine örtsünler. Bugün bazı tesettür anlayışı da bu aslında burada önemli. Başörtüsünü tamamen şu yakanın içine sokarak vücut hatlarını ortaya çıkarmak. Bu hoş bir şey değil. Yakalarının üzerine örtsünler, içine soksunlar demiyor. Yakalarının üzerine, şöyle göğüslerinin üzerine doğru kapatsınlar, sarkıtsınlar diyor ayet-i kerime. Bu ayetteki hımar kelimesinin iddia edildiği gibi başörtüsü değil de sadece örtü anlamına geldiğini düşünsek dahi yine başın örtülmesi gerektiği sonucuna varmak kaçınılmazdır. İlgili ayetlerde açıkça anlaşılıyor ki bir bölümü yakayı örtecek olan tek özel örtü ancak başörtüsü olabilir. Çünkü aksi takdirde gömleğin yakasını kapatmaktan ya da kapalı yakası olan giysiler giymekten bahsedilmesi gerekli ve yeterli olacaktı. Fakat ayetteki anlam öyle değildir. Eğer ki ayetin emri yalnızca yaka açığını kapatmak olsaydı bu emir direkt olarak verilirdi. Yani yakalarını kapatın derler. Ama başörtülerini yakalarının üzerine sarkıtsınlar diyor. Açık net bir şekilde ifade ediyor kıymetli dostlar. İlgili ayet-i kerime hakkında Diyanet İşleri Başkanlığı'nın tefsirinde de şu açıklamalar yapılmıştır. Yeri gelmişken bunu da zikretmek istiyorum. Kadınların da iffetlerini korumaları, bunun için avret yerlerini örtmeleri ve zina etmemeleri emredildikten sonra ek olarak onlara istisna edilen kimselerden başkasına süslerini göstermemeleri ve başörtülerini yakaları üzerinden bağlamaları yükümlülüğü getirilmiştir.
Bu hükmün iyi anlaşılabilmesi için dört hususun iyi bilinmesi gerekmektedir. Süs, açıkta kalan süs, başörtüsünün yaka üzerine bağlanması ve istisnalar. وَلَا يُبْد۪ينَ زِينَتَهُنَّ, zinetlerini efendim açık etmesinler ifadesinde geçen süs diye çevrilen zinet kelimesi Kur'an-ı Kerim'de elbise, takı, hoşa giden, güzel bulunan nesneler, insanı maddi ve manevi olarak güzelleştiren şeyler manasında kullanılmıştır. Burada kadınların göstermemeleri, örtmeleri istenen zinetin elbise olması mümkün değildir. Çünkü örtünme onunla yapılacaktır. Yani elbiseyle yapılacaktır. Bazı tefsirciler böyle yorumlamış olsalar bile takıların kastedilmiş olması da mümkün değildir. Çünkü burada kadının üzerinde olmayan takısının söz konusu edilemeyeceği açıktır. Geriye kalan ihtimal onun vücududur. Bu mananın kastedilmiş olmasının da maddi, akli delili genellikle kadın vücudunun güzel ve çekici bulunmasıdır. Nakli delili ise süslerini göstermesinler cümlesinin hemen ardından başörtülerini yakalarının üzerinden bağlasınlar buyurulmasıdır. Buradaki mantık bağından zorunlu olarak kadın vücudunun Nas'a göre, ayete göre boyun, gerdan ve göğsü, zinet yani süs ve avret olduğu sonucu çıkmaktadır. Burada mühim bir nokta var kıymetli dostlar. Yeri gelmişken bunu ifade etmek istiyorum. Bugün bazı kadınlar başörtüsünü adeta bir gölgelik gibi kullanıyorlar. Farz olmaktan çıkmış da sanki bir aksesuar halini almış. Ne dikkati muciptir ki devri cahiliyede de aynısı var. Çok ilginç. Devri cahiliyede de bunun aynısı var. Başörtülerini yakalarının üzerinden bağlasınlar emri bir cahiliye adetini değiştirmiştir. Kadınların uygun bir örtüyle başlarını, boyun ve göğüslerini örtmelerini gerekli kılmıştır. Bu emirden önce kadınların çoğu eski adetlerine uyarak başlarına aldıkları örtünün uçlarını omuzlarının arkasına atarlar, şu ön tarafı açık bırakırlardı. Hazreti Ayşe annemizin anlattığına göre bu ayet tebliğ edildiğinde camide bulunan kadınlar hemen elbiselerinin fazla kısımlarından birer parça yırtarak bunu başörtüsü yapmışlar ve göğüs bölümlerini hemen kapatmışlardır. Demek ki bu başın tepesini kapatıp uçlarını arkaya atarak şu kısmı açık bırakmak cahiliye adetidir. Başörtüsüyle yakından uzaktan alakası yoktur. Ama bugün bakıyoruz bazı kadınlar bu şekilde başörtüsü. Başında başörtüsü var, göğsü, boynu açık.
Veyahut da şurası açık. Başında başörtüsü var, şu kısmı açık. Bu başörtüsü değil. Bu bir süs, aksesuar, gölgelik deyin, ne derse deyin. Başörtüsü yüzün şu kısmının dışındaki kısmı tamamen kapatması gerekiyor kıymetli dostlar. Bunu da yer gelmişken ifade edelim. Cahiliye devrinde kadınlar ayak bileklerine halhal gibi zinet takarlar. Sokakta yürürken ses çıkarsın da dikkat çeksin ve erkekler kendilerine baksınlar diye ayaklarını sertçe yere vururlardı. Bunun men edilmesi örtünmenin amacı bakımından çok önemli ve anlamlıdır. Çünkü meselenin özü karşı tarafın dikkatini cinselliğe çekmemektir. Bir kadın örtündüğü halde sesi, kokusu, tavrı ve benzeri davranışlarıyla kasıtlı olarak karşı cinsin dikkatini üzerine çekmeye yönelirse o hadiste geçen örtülü çıplaklardan olur. Nasıldır hadis-i şerif? Bundan da bahsedelim. Giyinmiş çıplaklar. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin tesettürün ehemmiyetiyle alakalı olarak bir hadis-i şeriflerinde şöyle buyurduğunu görmekteyiz. Cehennemliklerden kendilerini dünyada henüz görmediğim iki grup vardır. Biri sığır kuyrukları gibi kırbaçlarla insanları döven bir topluluk, diğeri de giyinmiş oldukları halde çıplak görünen ve öteki kadınları kendileri gibi giyinmeye zorlayan ve başları deve hörgücüne benzeyen kadınlardır. İşte bu kadınlar cennete giremedikleri gibi şu kadar mesafeden bile onun kokusunu alamazlar. Yani uzun mesafelerden bile hissedilen cennetin kokusunu onlar alamazlar. Nerede geçiyor bu hadis-i şerif? Müslim'de geçiyor kıymetli dostlar. Buradaki giyinmiş çıplaklar ifadesiyle kastedilen sadece süslenmek için giyinen, dışarı çıkarken daha cazip ve dikkat çekici kıyafetler kullanan ve vücut hatları belli olacak şekilde dar, ince ve şeffaf elbise giyen kimselerdir. Sözün özü kıymetli dostlar, tesettür bana bakma demelidir. Tesettür bana bak dememelidir. Çok önemli. Nur suresi 30 ve 31. ayetlerde geçen buyrukların bağlayıcı olup olmadığı, burada söylenilenlerin bir tavsiye mi yoksa emir mi, dolayısıyla ilahi talimata göre kapanmanın farz mı, edep mi olduğu konusu son zamanlarda bazı çevrelerce tartışmaya açılmıştır. Yalnızca ayetlerde kullanılan emir kipi değil, açıklanan gerekçe, verilen detay ve 31. ayetin "Ey müminler, hepiniz Allah'a tevbe edin" uyarısıyla bitirilmesi, asırlar boyu ittifakla benimsenmiş bulunan yorumun, yani emrin bağlayıcı, örtünmenin farz olduğu anlayışının isabetli olduğunu açıkça göstermektedir.
Dini emirlerin uygulanması için yükümlülük şartlarının gerçekleşmesi ve engellerin bulunmaması gerekir. Bu sebeple zorunlu hallerde ruhsatlar devreye girebilir. Ancak genel hüküm değişmez. Engel ve zaruret ortadan kalkınca uygulamada normale döner. Bir başka ayeti kerimede bu konu şöyle işleniyor kıymetli Müslümanlar. Ya eyyühen nebiyyü, ey nebi, kul li ezvacike, eşlerine söyle, ve benatike, kızlarına söyle, ve nisail müminine, mümin kadınlara söyle, müminlerin kadınlarına söyle, yudnine aleyhinne min celabibihinne, bir ihtiyaç için evden dışarı çıktıkları zaman dış örtülerini üzerlerine alsınlar. Zâlike ednâ en yu'rafne, bu onların tanınmaları için, felâ yu'zeyne, bu sayede eza görmemeleri için daha uygundur. Ve kânallâhu gafûran rahîmâ, muhakkak ki Allah çokça bağışlayan, çokça esirgeyendir. Şimdi bu ayeti kerimenin indiği zamana, indiği hadiseye, sebebiyle indiği hadiseye baktığımız zaman kıymetli Müslümanlar, karşımıza şöyle bir ilginç durum çıkıyor. Şimdi Medine döneminde kadınlar gece ihtiyaç için dışarıya çıkıyorlar. Yani tuvalet ihtiyacı ve benzeri için dışarıya çıkıyorlar. Yani evlerin içinde bu yok. Ve çıkarken de tabi tesettür yeni yeni artık yerleşiyor veyahut da edep, bazı kurallar yeni yeni yerleşiyor. Onların içinde kötü huylu kadınlar da var. Ve hepsinin kıyafeti aynı. Yani cahiliye adeti üzerine böyle yarım kapalı. Elbise başörtüsünü şöyle omuzlarından geriye, arkalarına atar vaziyette. Hepsi aynı giyiyor. Yani bütün kadınlar böyle giyiniyor. Ve gece dışarıda kötü huylu insanlar kadınları taciz ediyor. Yani sözlü, bazen fiziksel saldırıda bulunuyorlar. Allahu Teala burada diyor ki mümin kadınlara, ey peygamber eşlerine söyle, kızlarına söyle ve bütün mümin kadınlarına, bütün mümin kadınlarına söyle, dışarıya çıkarken dış elbiselerini üzerlerine alsınlar. Bu onların tanınmaları ve eza görmemeleri için daha uygundur. Yani bu şekilde giyinen kadın kötü huylu kimselere az sonra benden sana açık kapı yok, Diye mesajını vermiş oluyor. Dolayısıyla eza cefa görmüyor. Bu hadise günümüzde geçerliliğini ne kadar muhafaza etmiştir? Yani günümüzde de böyle midir hadise diye düşünebilirsiniz. Aynen böyledir kıymetli dostlar. Amerika'da bir sosyal deney yapılıyor. Sosyal deneyde bir kadın ilk önce gayet açık bir kıyafetle sokağa salınıyor. Sokakta yürüyor, arkadan da gizlice bir kamera onu takip ediyor. O sokakta yürürken kendisine sözlü, fiili, bakışlarla tacizde bulunanlar, laf atanlar mı dersiniz? Haddi hesabı yok. Aynı kadın daha sonra güzel bir şekilde tesettüre bürünmüş olarak aynı sokaklarda yürütülüyor. Kamera da geriden çekiyor. Bir Allah'ın kulu tacizde bulunmuyor. Bu olayın günümüzde de aynen birebir önemini, hassasiyetini koruduğunun delilidir kıymetli dostlar. O zaman Allahu Teala mümin erkeklere, peygamber eşlerine, kızlarına ve bütün mümin kadınlarına dışarıya çıkarken dış elbiselerini üzerlerine alması gerektiğini, cilbaplarını üzerlerine alması gerektiğini ifade ediyor. Ayette bir kez daha söyleyeyim. Cenab-ı Hak eşlerine, kızlarına ve mümin kadınlara ifadesindeki tafsilatla hitabın kapsamını geniş tutmuştur. Yani bütün kadınlar bu hitabın muhatabıdır. Hani bazılarının dediği gibi sadece peygamber eşleri falan değil. Bütün kadınlar bu ayet-i kerimenin muhataplarıdır değerli dostlar. Tesettürün hikmetlerinden birisi de İslam'da kadına verilmiş olan yüksek mevki ve kıymetin mühim bir tezahürü olmasıdır. Nitekim değerli hazineler en güzel şekilde muhafaza edilir. Tutup da hırsızların gözleri önüne serilmez. İşte Müslüman kadın kendisine verilen yüksek kıymet sebebiyle yabancı bakışların yıpratıcı ve incitici tesirinden tesettür sayesinde muhafaza edilmek istenmiştir. Tesettürün en büyük hikmetlerinden bir tanesi de budur. Bu konuda da bazıları şöyle bir mazeret beyan ediyorlar. Efendim karşımdaki kişinin huyu, kalbi bozuksa, o fesat düşünüyorsa onun suçu, ben niye örtünmek zorunda olayım diyenler var. Böyle bir saçma görüş beyan edenler var. Saçma diyorum. Niye? Çünkü aynı kişi evine gidiyorsun, bakıyorsun 8 kademeli kilit yaptırmış dış kapıya. Hiç demiyor ki hırsızın kalbi bozuksa bana ne, ben niye kilit yaptırayım demiyor. Ya evine 8 kademeli kilit yaptırıyor. Efendim arabasına alarm taktırıyor. Desene ya hırsızın problemi, ben niye arabama alarm taktırayım desene, demiyor. Ama tesettür konusu gelse onun kalbi bozuksa bana ne diyor, ben niye örtüneyim diyor. Saçma değil mi? Evet, saçma. Tesettürün konusunda kıymetli dostlar, Kadınlık şahsiyetini korur tesettür. Ayet-i kerimede şöyle buyurulur. Kadının örtünmesiyle kadınlık şahsiyeti korunmaktadır. Kadın örtüsüyle karşısındakine bir zarafet ve nezaket hissi vermektedir. Aksi halde kadın tesettürden uzaklaşarak kendisini topluma bir nevi deşifre ettiğinden nezaket ve zarafeti zedelenir. Böyle nefsani arzuları tahrik eden bir şehvet vasıtası haline getirilmiş olur böylece. Bu ise onun şahsiyet ve haysiyetinin ayaklar altına alınması, annelik vakarının zaafa uğratılması anlamını taşır. Tesettür yine kadınlık vakarını korur kıymetli dostlar. İslam zahiren cazibesi olmayan bir kadına da tesettürü emretmiştir. Yani bu kadın başını, kolunu ve ayaklarını açsa da açmasa da bir şey fark etmez. Zaten dikkat çekici değildir denilemez. Burada kadının tesettürle kadınlık vakarının korunması esastır kıymetli Müslümanlar. Kadının cazibesi yalnız kocasına tahsis edilmiştir. Bunu da bir kez daha dile getirelim. Sohbetimizin sonuna doğru hülasa Nur suresinin 30. ayetinde mümin erkeklerin harama bakmamaları, namus ve iffetlerini korumaları emredildikten sonra 31. ayeti kerimesinde kadınlarla ilgili olarak mümin kadınlara da söyle, gözlerini harama bakmaktan sakınsınlar, edep yerlerini korusunlar, kendiliğinden görünen kısımlar müstesna zinetlerini, zinet yerlerini açmasınlar, başörtülerini yakalarının üzerine salsınlar buyurulmakta ve ayetin devamında kadınların kendiliğinden görünen zinet yerlerini kimlerin yanında açabilecekleri belirtilmektedir. O zaman bir, harama bakmak ve iffeti korumak. Ayetlerde vurgulanan çok önemli kıymetli dostlar. İki, örtünme. Nur suresi 31 ve diğer ayetlerde, Ahzab suresindeki ayetlerde belirtildiği üzere bunlar mümin kadına farz olan hususlardır. Netice olarak gerek erkeklerin ve gerekse kadınların gözlerini haramdan korumaları, kadınların vücudun el, yüz ve ayaklar dışında kalan kısımlarını aralarında dinen evlilik caiz olan erkekler yanında vücut hatlarını ve rengini göstermeyecek nitelikte bir elbiseyle örtmeleri, başörtülerini, saçlarını ve başlarını, boyun ve gerdanlarını iyice örtecek şekilde yakalarının üzerine salmaları, dinimizin kitap, sünnet ve İslam alimlerinin ittifakı ile sabit olan kesin bir emridir.
Müslümanın da bu emirlere uymaları dini bir vecibedir kıymetli dostlar. İnşallah bu bilgileri neslimize, bizden sonra gelen nesle, evlatlarımıza, çocuklarımıza anlatalım. Anlatalım ki tesettürün moda olmadığını, tesettürün gölgelik olmadığını, tesettürün bir aksesuar olmadığını, tesettürün şartlarına uygun bir şekilde yerine getirilmesi gereken dini bir vecibe olduğunu bilsinler, öğrensinler. Yüce Rabbim şu güzel dinimizi en güzel şekilde öğrenebilmeyi, yaşayabilmeyi, anlayabilmeyi, hayatımıza tatbik edebilmeyi hepimize nasip eylesin. Bu duygu ve düşüncelerle hepinizi hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.